Herkese merhaba arkadaşlar. SineMutfak serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz daha önce Friends dizisindeki Ross'un sandviçi videosunu çekmiştik. Bugün yeniden bir sandviç yapacağız. Fakat belki de daha da ünlü, en az onun kadar ünlü başka bir sandviç yapacağız. Hepimizin çocuklukta izlediği, yani hiç izlemediyse bile birkaç bölümünü mutlaka izlediği Scooby Doo dizisindeki o muhteşem ünlü sandviç yapacağız. Biliyorsunuz Scooby Doo dizisinde böyle Shaggy ve Scooby sandviç yemeyi çok severlerdi ve Shaggy'nin sandviçleri meşhurdu. Böyle kat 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 sandviç olurdu ve ben küçükken çizgi filmini izlediğim zaman inanılmaz merak ederdim. Tadı nasıl olur diye çok merak ederdim. Bugün birlikte Scooby Doo sandviçi, belki de Shaggy sandviçi de diyebiliriz. Bunu yapacağız. Yine bir sandviç videosu böyle üst üste denk geldi. Bundan sonra bir süre sandviç videosu çekmem. Başka dizi filmlerden yemekler videosu çekerim ya da tatlılar videosu çekerim. Ama bir önceki sandviçimiz çok lezzetli olduğu için bundan da çok mutluyum. Sadece beni ürperten bir detay var. Çok büyük bir sandviç hazırlayacak olmamız. O kadar büyük sandviçi bir kere nasıl yiyeceğim? Yani evet, çizgi film olduğu için Shaggy ya da Scooby ağzını kocaman açıp tek lokmada falan yutabiliyorlardı ama ben önceki 3 katlı sandviçi bile adam akıllı yiyemedim. Bunu nasıl yiyeceğim çok merak ediyorum. Muhtemelen biraz bölerek yiyeceğim. Yapacak hiçbir şey yok. Ama o kat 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 sandviç nasıl duracak gerçek hayatta? Bunu çok merak ediyorum. Yani birlikte bugün Scooby-Dooby-Doo, where are you? Sandviçini yapıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. En az sizin kadar heyecanlıyım. Tabii ki de videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve benim için en önemlisi yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sine Mutfak'ta serimizden ben çok umutluyum. Çünkü dizi, film, çizgi film izlemeyi çok seviyorum. Oradaki yemekleri gerçek hayatta tatmak ve onu deneyimlemeyi de çok istiyorum. Biliyorum siz de en az benim kadar bunu istiyorsunuz ki şu an bu videodasınız. Bakalım Scooby Doo sandviçimiz nasıl olacak? Hep birlikte başlayalım.
Look out, stomach. Here it comes.
Evet, öncelikle devasa sandviçimiz için bize lazım olacak malzemelere geçelim. Tabii ki sandviç hazırlayacağımız için tost ekmeği. Soslara ihtiyacımız olacak mayonez ve hardal. Ben acı sos şu an tüketemiyorum rahatsızlığım sebebiyle ama acı sos da mutlaka gerekiyor. Siz acı sos da alın. Acı sos da koyulacağı yeri ben size söyleyeceğim. Ama şimdilik ben mayonez ve hardalla idare edeceğim. Bir tane peynirimize ihtiyacımız var. Bu cheddar olabilir. Başka istediğiniz herhangi bir peynir olabilir. Ben kaşar peyniri tercih ettim. Çünkü evde o vardı. <laughs> Kaşar peyniriyle yapacağım ama aynı tadı verir yani, hiçbir farkı olmaz. Zaten günümüzde satılan dandik cheddarların da kaşar peynirinden hiçbir farkı yok yani. Beni en çok sandviçte heyecanlandıran detay, iki tane yumurtaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu sandviçi eğer becerebilirsek şöyle bastırdığımızda yumurta akacak böyle bütün sandviçe.
En çok tedirgin olduğum kısım ve en heyecanlandığım kısım burası. Umarım bunu yapabiliriz. Onun dışında salatalık turşusuna ihtiyacımız var. Jalapeno turşusunu da kullanabilirsiniz ama dediğim gibi ben acı yiyemiyorum. Onun dışında arkadaşlar bol bol et şarküteri. Yani ben geçen videodan kalan <laughs> hindi füme. Onun dışında dana jambon da satın aldım. Dana jambon da kullanacağım. Hatta arkadaşlar hindi salam da kullanacağım. Yani birazcık şarküteri şenliği olacak. Karıştıracağım birazcık. Ve yeşilliklerimiz arkadaşlar. Tabii ki de sandviçin olmazsa olmazı marul. Bir adet domates ve bir adet soğan. Kırmızı soğan bulamadım. Bunun yerine kırmızı soğan yaparsanız çok daha başarılı olur. Ben beyaz soğanla yapacağım. Artık böyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ve Scooby Doo sandviçlerinin olmazsa olmazı arkadaşlar yeşil zeytin. Tepesine de bir yeşil zeytini oturtturacağız beraber. Bakalım nasıl olacak? Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar işe önce dilimlememiz gerekenleri dilimleyerek başlayalım istiyorsanız. Ben bu domatesi tabii ki de yıkadım videodan önce. Yıkadığım domatesi şimdi dilimleyeceğiz. Kaç kat yapacağımı bilmiyorum. Yapabileceğim kadar çok kat yapmaya özen göstereceğim. O yüzden çıkabileceği kadar, yani ne kadar dilim çıkarsa o kadar domates dilimliyorum. Ay ne oluyor? Nazar değdi. Hatta şu kısmı da alayım. En sevmediğim kısım bu. Denk gelince sinir oluyorum arkadaşlar. Evet. Dilimlediğim domateslerimi şöyle kenara koyayım. Daha sonra soğanımı dilimleyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar kırmızı soğan daha çok yakışır. Ama ben aradım taradım bulamadım yani. Aksi gibi başka zaman aramasam her zaman karşıma çıkan şeyi bulamadım. Ben beyaz soğanla yapacağım. Yapacak bir şey yok. Aslında bu yemeklik soğan mı, salatalık soğan mı ne diye geçiyor aslında. Kırmızı soğan daha ideal. Tekrar ediyorum. Soğanımızı da bir sandviçe konulabilecek şekilde ince şekilde böyle dilimliyoruz. Evet, soğanlarımızı da şöyle koyalım kenara. Soğanın üstüne nasıl olacak bilmiyorum ama kaşar peynirimizi de dilimlemem gerekiyor. Aksi gibi de yuvarlak almışım yani. Sonradan dank etti ama artık para vermiş bulundum. Kaşar peyniri de o kadar pahalı bir şey ki. Şöyle bari dikdörtgen dikdörtgen keselim. Ama bu parçalanıyor. Daha kalın yapacağım. Şimdi bunlar çok, bir tost ekmeği için çok büyük bunlar. O yüzden tam ortadan şöyle böleyim ki daha ufak ufak dilimler, ikişer tane en azından yanına koyabileyim. Onu da şöyle koyalım. <laughs> Hemen de ağzıma atarım arkadaşlar. Bir yemek yaparken Zaten normal diyet yapan bir insanın yarısı kadar falan şey ben yemek yaparken yiyorum. Bu arada siz Scooby Doo izler miydiniz? Yani özellikle benim akranımsanız, belki benden biraz büyük biraz ya da ufaksanız kesinlikle izlemelisiniz yani. <laughs> Ya izlemiş olmanız lazım yani. Çünkü bence unutulmayacak çizgi filmlerden bir tanesiydi. Ve tabii ki bu sandviç olayı da bayağı bir propuydu dizinin yani en akılda kalan detaylarından bir tanesiydi. Evet, şimdi yumurtasını yapacağız. Yumurtasını yaparken çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o sarısının çok pişmemesi gerekiyor. Sarısının dağılmaması gerekiyor. Ben bastırdığımda dağılması gerekiyor. Yani bayağı basit görünen ama bayağı da meşakkatli bir iş. Umarım bunu yapabilirim yani. Beraber deneyelim bakalım. Yapmazsam ne yaparım? Yani canlı yayında değilim ki, yapmazsam tekrar tekrar yapana kadar <laughs> yaparım. Yumurtaları ziyan edemem. Yani yapamam. Tek bir şansım var. Evet, şöyle sıvı yağını yumurta yapacağım tavaya. Aslında az yapsam daha iyi olur ama ben korkuyorum yapamayacağım diye. O yüzden biraz çok yapayım ki daha garanti olsun arkadaşlar. Bir de dar bir şey seçmişim. Bunu niye seçtim ya? Bunu niye seçtim? Arkadaşlar bu arada şuradaki lekeleri görüyorsanız bu benim kirliliğim değil. Bu eski buzdolabı olmasından kaynaklı. Bunlar hiçbir şekilde çıkmıyor. Haberiniz olsun. Demeyin Eda nasıl pissin diye. Bunlar çıkmıyor yani. Boya mıdır nedir bunlar anlayamadım. Evet, şimdi hatta biraz daha kısayım. Yapmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Evet. Bir numara dağılmadı. Şimdi iki. Hadi bakalım. Hayır. Yes. İnşallah çıkarken de dağılmazsınız. Hatta biraz altına. Ay. Ah! Canlı yayında. Kazalar. Altını iyice açayım. Ne oluyor ya? Canlı yayında kazalar. Eda Söğütlü. <laughs> Yorganım nasıl arkadaşlar? <laughs> Yorganımı yıkadım ve o kadar büyük bir şey asacak bir yer bulamadığım için kapıyı astım. Ne, burası samimi bir kanal. Neyse, yumurtamıza geri dönelim. Ben şunu biraz şöyle kapatayım arkadaşlar da üstü pişsin bari. Dağılmadan. Üstü pişmeden ben bunu alamam yani. İnanılmaz boyuta bakar mısınız? Kapağa bak. Açayım biraz altını. Hadi ol be, ne olur ol be. Altı kapandı. Bu nasıl oldu ya? Allah'ım. Alt tarafı bir yumurta yapacağız. Derde bak. Bir yumurta bile kıramıyor. <laughs> Biraz tuz dökeyim. Şu an sarısı çok fena değil. Ben üstünü de kapatayım da pişmediyse sarısı da pişsin. Kendi kendine biraz olsun. Biz de sandviçimize geçelim. <laughs> Ben bir sürü ekmeğimi çıkartayım. <laughs> Şöyle. Şimdi başlayalım. İlk katımı aldım. İlk katıma ne yapayım? Hardal süreyim. Müthiş bir ses. Böyle çok da sürmeyeyim de hardal da böyle keskin tadı olan bir şey biliyorsunuz. Hardalımızı koyduk. Bir dilim jambon koyalım arkadaşlar. Şöyle bir dilim jambon. Ondan sonra marulumuzu koyalım. Şöyle bir bol marul. Ben çok severim sandviçte marul. Ondan sonra soğan koyalım bir dilim. Hatta soğanı şöyle dağıtayım ben. Her katı ayrı dağılsın yani. Güzel olur. Daha sonra bir dilim domatesimizi ekleyelim. Daha sonra şöyle iki tane peynir. İlk katımız şöyle olsun. İkinci katımıza geldik. İkinci katımızı ekliyoruz arkadaşlar. İkinci katımıza da mayonez sıkalım. 10.000 kalorilik. 10.000. Şöyle. Bu sefer bir tane hindi füme koyalım arkadaşlar. Hindi fümeyi şöyle bölerek koyayım. Tam otursun. Daha sonra yine bir marul. Müthiş. Turşularımızdan koyalım. Şöyle 3 tane turşu. Ondan sonra turşu koyduğumuz için soğan koymayalım. Bu sefer domates ekleyelim sadece. Domatesin üstüne de şöyle bir tane yanına koyalım ya. Bu sefer şöyle olsun. Değişik olsun. Üçüncü katımıza geliyoruz. Üçüncü katımızda yeniden bir hardal var. Shaggy, ah Shaggy, sen nasıl reflü değildin? Ondan sonra şöyle marulumuzu koyalım. Bu sefer peynirlerimizi önce koyalım. Soğan. Soğanı yine dağıtacağım ben. Daha, daha iyi oluyor böyle ayrı ayrı tatları aynı anda almak. Domatesimizi eklemeden önce bir tane jambon ekleyelim. Domatesimizi ekleyelim. Geldik bir kat daha. Oo, şimdiden bir takım dengesizlikler oluyor. Yine bir mayonez sürelim. Arkadaşlar bu kısmı acı sos da sürebilirsiniz. Dediğim gibi ben yiyemediğim için şey yapamıyorum. Koyamıyorum ama güzel olur acı sos. Bunda şöyle bir şey yapalım. Böyle bir kat hindi füme.
Ziyanlık ya, bunu kim yiyecek ya? Ben bunu var ya 4 gün yerim artık. Daha sonra arkadaşlar turşularımızı koymayalım arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Yumurtamızın ilk katını koyalım. Bir tane hindi salamımız vardı. Onu da şöyle kapatalım üstüne. Daha sonra artık yumurtamı da şey yapmak istemediğim için üstüne dizmeyeceğim arkadaşlar. Burada halledeceğim. Buna en son mayonez koymuştuk. Buna da hardal yapalım. Bunları birleştirmeyeceğim çünkü dediğim gibi yumurtayı sonradan patlatmak istiyorum. Şimdi ağırlık koyarsak yumurta da gider peşinden. Bir tane jambon. Bir tane şöyle kıvırcık domatesimizi ekleyelim. Domatesten 2 tane koyalım bu sefer. Soğanımızdan koyalım. Ay koyamadım. Soğanı böyle bir tane koyacağım bu sefer. Peynir, turşu ve şunu şöyle kenara ayırayım arkadaşlar. Bunun üstüne işleyeceğim artık. Son bir tane artık. Artık suyunu çıkartmaya gerek yok. Shaggy kadar 17 kat yapamam arkadaşlar. Çünkü yemek ziyan etmek de istemiyorum. Yazık günah yani. Siz bunu isterseniz 50 kat yapabilirsiniz ama kimse de 50 kat yiyemez biliyorum. Daha sonra yine bir hindi füme koyalım. Bu sefer böyle koyalım. Şöyle. Kıvırcığımız. Bir tane de jambon koyuyorum. Turşularımız. Peynirimizi de koyalım. Son kat peynir. Ve başka ne koyalım arkadaşlar? Başka da bir şey koymayalım. Domates koyduk. Koyduk mu? Domates koymadık. Bir kat daha domates koyalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Domates koymayalım. Yumurtamızı koyalım. Bu yumurtanın beyazları biraz parçalandı. Ama sarısının parçalanması da benim için önemi yok. Geri kalanının. Şöyle. Arkadaşlar hazır mıyız? Asıl bomba yer geldi. Son kat ekmeğimi de koyuyorum. Şöyle. Hadi bakalım. Şöyle koyalım. Şimdi testimizi yapalım mı arkadaşlar? Testimizi yapmadan şöyle bir şeye geçirelim. Tam ortadan.
Wow. <laughs> Teste hazır mıyız? Teste hazır mıyız? Testimizi yapalım bakalım. Bismillah. Ay olmadı. Olmadı. Allah kahretsin. Şöyle oldu çünkü ekmeğe çıktı yani. Sanırım en üst kata koymayacaktık. Bu bir hataydı arkadaşlar. Neyse. Yapacak bir şey yok. Tadı geçsin de. Ben böyle bir şey olur diye düşünmüştüm. Oldu bile birazcık. Yani şuralardan göremiyorsunuz ama çok az aktı. Çünkü çok ekmek var ve az yumurta var yani. Üstten çıktı yumurtası. Ama şöyle bir görüntü arkadaşlar. Şöyle.
Evet, yumurta kısmı istediğim gibi olmadı. Ya yumurtasını çok pişirdim, ya çok bekledi, ya çok ekmek vardı ve aradan süzüldü falan filan. Ama görüntüsü tam olarak istediğim bir Scooby Doo Shaggy şey oldu, sandviç oldu. Göstereyim. Evet, şöyle arkadaşlar bir burger sandviç pardon yaptık. Ay büyüdükçe de böyle yamuk yamuk oldu. Şöyle göstereyim. Zeytin detayı da efsane değil mi ya? Zeytin detayı da tam Shaggy dokunuşu yani. Şöyle bir Scooby Doo sandviç. <laughs> <laughs> Bunu yiyemem ki ben. Nasıl yiyeceğim? <gasps> İnanamıyorum nasıl yiyeceğim. Artık bir kısmını böleceğim. Özellikle yumurtalı kısmından alacağım. Öyle bir tadını deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu yenmez yani. Bu ne böyle? Üf. Önce şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Bu bir şaka mı? <laughs> Şuna bakın. 50 kat ya. İnanılmaz. Bir şey söyleyeyim mi? Tadı da çok güzel görünüyor. Şu yumurtalı kısmını ben bir ayırıp yiyeceğim bakalım. Ya ısırabileceğim en büyük kısmını aldım. Burasını ısıracağım çünkü yumurtası çok cazip görünüyor şu an. Hadi bakalım. <laughs> Çok karışık. Ben bunu da ısıramam ki. <laughs> İlk önce biraz şüpheye düşmüştüm. Çünkü çok şey karıştırdık. Turşusu, soğanı, yumurtası, peyniri, şarküterisi her şeyi karıştırmıştık. Shaggy ağzının tadını biliyormuş arkadaşlar. Çünkü çok güzel. Şu yumurtanın, soğanın, peynirin karışımını ben çok beğendim. Bir tane daha ısıracağım. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bir önceki videomuzda biliyorsunuz Ross sandviç yapmıştık ve ben ona bayılmıştım. Hayatımda yediğim en iyi sandviç demiştim.
Vazgeçtim, bu daha iyi. Bunu var ya, eğer mide rahatsızlığım olmasaydı, acı atabilseydim 10 numara olurmuş. Hardalı, peyniri, her şey çok güzel birbirine yakışmış. Çok karışık olacağını düşündüm. Çok güzel. Siz bunu evde yapabilirsiniz ama ben tabii ki de video yaptığım için Scooby-Doo'dakine daha benzer olsun istedim. O yüzden çok dev yaptım yani. Siz onu böyle 2-3 ekmekle yapabilirsiniz. Aynı bu malzemeleri. Zaten birçok katına aynı malzemeyi koyduk biz. Evde kesinlikle deneyin. Yumurta, soğan. Kırmızı soğanla nasıl olur merak ediyorum. Bence o da güzel olabilir. Her şey çok güzel arkadaşlar. Efsane. 10 numara. Kesinlikle bunu deneyin. Shaggy gerçekten ağzının tadını biliyormuş. Siz de bu kanalda görmek istediğiniz dizi, film, çizgi filmlerden gördüğünüz yemekler, tatlılar, her şey olabilir. Neyi yapmamı istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.